Arkadaşlar çiğ olarak yedi. Hiçbir problem yaşamadı. 3-4 kişi yedi. Ama yedikten sonra, yani pişirip yedikten sonra zehirli olduğu ortaya çıktı. Değişime uğruyor piştikten sonra. Verimli bir ağaç olacağına inanıyorduk. Kökü kuvvetli olduğu için. Yani zehirli çıkınca hiçbir anlamı kalmadı. Kimse denemesin. Kimse bilmediği bir bitkiye aşı yapmasın. Tavsiyem bu. Diğer ağaçları arkadaşımın zehirlenme olayından dolayı hanımı kökünden kesti kesti attı. Yapacak hiçbir şey yok. Haklı. Süs olarak evde bulundurulabilir. Fakat yememek şartıyla bir taraftan çiçek açsın, bir taraftan patlıcan versin. Sadece bu.
Aşıcı kardeşim Hasan İncir'le değişik çalışmalar yaptık. Değişik ağaçlara, bitkilere değişik aşılar uyguladık. Bunlardan bir tanesi de bu borazan ağacına patlıcan aşılamak oldu. O da çok güzel oldu. Görüntüsü, kalitesi çok güzeldi. Çiğken yedik, hiçbir şey olmadı. Denedik, komşularımız da tattı, yedik ama pişirildikten sonra zehirli olduğunu anladık. Bunu kimsenin denemeden, öğrenmeden, sormadan yememesi gerektiğini öğrendik. Sakın kimse yemesin. Mutlaka araştırsın. Anaç kısmında zehir olduğunu tespit ettik. Hatta hastanelik oldum. Ölümden zor kurtuldum. Kimseye tavsiye etmem, asla denemesinler.
Ama çok güzel uyum sağlamış.
İlk yapanın hiçbir şeyin tatmayacak, en iyisi. Şu
Patlıcan eğer olsaydı abi, vallahi ortalama şu ağaç gibi ağaç olacak. Bunu toplarsın. Senede.
Senede bir tonu var işte.
Arkadaş.
Koklu da elime geldi ha.
Yoksa elinde.